Pazar Tavas'ta at yarışları var. Şu anda at yarışlarının devamlı takipçisi Osman Sipahi ile beraberiz. Osman Sipahi ile yapacağımız söyleşi. Osman abi selamünaleyküm.
Aleyküm selam arkadaş.
Bugün bir etkinlik var Tavas'ta biliyorsunuz, at yarışları.
Evet.
Geçen sene de sizinle burada buluşmuştuk. Yine buradasınız.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Sosyal etkinlikler genellikle kardeşliğin, dostluğun bir bütün haline gelmesi için önemli kanıtlardır. Şu arada bütün Tavas çevresinde katılımlarıyla sosyal etkinlikler başlamış durumdadır. Bu Tavas halkı adına önemli bir olaydır. Saygılar sunuyorum. Potansiyel oldukça yüksek. Hemşehrilerimize güzel ve hoş bir seyirler diliyorum. Ayrıca çok ilgi çekici bir olayla dikkatimizi çekiyor. Dağlar ve dağların eteğinde yarış alanları ve koşan atları görüyoruz. Bunların üçü bir arada olduğu zaman tarihler öncesi insan yaşamı ve atalarımızın yaşam biçimlerini anımsatıyorlar. Dağlar denince aklıma geldi. Ünlü edebiyatçı Bedri Rahmi Eyüpoğlu'nun Denizli'nin dağları hakkında yazdığı bir dörtlüğü sizlerle paylaşmak istiyorum. Her horoz kendi çöplüğünde öter. Denizli horozu her yerde her zaman öter. Ne de güzel dağların var Denizli, mavi mavi, yeşil yeşil tüter. Bu dörtlüğü 1953'te yazmış olan ünlü edebiyatçı Bedri Rahmi Eyüboğlu'na rahmetle anıyorum, saygılar sunuyorum, selam olsun, bin selam diyorum. Çok ilginç bir olay daha dikkatimizi çekiyor ve baktığımızda biliyorsunuz hayvanlar içgüdüleriyle hareket eden bir canlılardır. Öyle bir olay gözümüze çarpıyor ki insan düşüncesinin nedenli önemli olduğunu görüyoruz. İnsan içgüdüleriyle hareket eden atları nasıl bir şekil verdiğini yarış alanında görüyoruz. Ve insan düşünen özellikle çok önemli bir varlık olduğunu burada da göstermiş oluyor. Bir de bunun yanı sıra depremlerde ve doğal afetlerde en çok hisli, insanları hissederek haber veren hayvanlarımızdır. Ve okyanuslarda, Akdeniz'de yunus balıkları depremlere gelirken insanları haber vermeye çalışır, acı çığlıklar atar. Atlarımız da o denli acı acı kişneyerek insanları bu acı habere iletirler.
Bunların bu özelliklerinden dolayı ve Hayvanları Sevenler Derneği'nde görev yapan sivil toplum örgütlerinin dostlarımıza, kardeşlerimize teşekkür ederim. Zaman zaman ben sosyal etkinliklere giderken resim sergilerini dolaşırım ve özellikle sanatsever bir kişiyim. Burada Tavaslı ressam kardeşlerimizin öncelikle Halil Bayraktar, Hüseyin Çoban kardeşimiz, Kazım Kınlı kardeşimiz doğa manzaralarını ve resimleri çizerek doğaya ve hayvanlara olan sevgilerini göstermişlerdi. Bu arada Tavas'ımızın yetiştirdiği ünlü hattatı 2 sene önce de kaybetmiştik, İbrahim Özdener. Namı değer Hafız amca, onu da rahmetle anıyorum. Ve 1985'te benim 2 devre aşağımda okuyan bir kardeşimiz Halil Kalli'yi de kaybettik. Onu da rahmetle anıyorum. Selam olsun, bin selam diyorum. Ressamlarımızın ve sanatçılarımızın çizdiği doğa resimleri ve at resimleri, gerekse her çeşit hayvan resimleri ve Doğa Hayvanseverler Derneği'nde görev yapan kardeşlerimizle ortak bir özellikleri, ortak bir noktaları var. İnanın, doğayı seven, hayvanları seven insan, insanları daha çok sever diye düşünüyorum. Bu anlayışla, bu yaklaşımla kardeşlerime yine teşekkür ediyorum. Bu arada günümüzün konusunda atlar olduğu için sizlere uluslararası atların bir tarihini değinmek istiyorum. Atlar bilim adamlarının anlattığına göre fosilleri ve kemik iskeletleri bulunan mamut denen bir hayvan bu atlarımızın birinci derece ataları olduğu söyleniyor. Bu mamut hayvan tıpkı fillerin bir benzeri olduğu gibi fillerden de 3 farkı var. Mamutlarda boyundan, kafadan, kuyruğa biraz eğimli vücut yapıları vardır. Fillerde bu düzdür. Mamutlarda kıl yapıları vardır, fillerde yoktur. Fillerin ise yandan çıkan boynuzlu dişleri yarım ay şeklinde görünümlüdür. Mamutların ise geriye biraz daha gözlerine doğru kıvrıldığını göze çarpar. 3 farkları vardır. Bu mamut familyasından olan Kendilarta isminde bir hayvan ortaya çıkıyor. Bu hayvan toynaklı bütün hayvanların atası olduğu bilim adamları tarafından söylenmiştir.
Özellikle bir de toynaklı hayvanlar dediğimizde biliyorsunuz su aygırı da toynaklı bir hayvandır. Sonra bu hayvanlardan üreme türeme olunca içlerinden biri var ki bir çoban köpeği büyüklüğünde bu kendilartadan hayvan oluşuyor. Bu hayvan yere giderek orada ve suları içmeye başlıyor. Bu zaman içerisinde kendilartanın ilk ortaya çıktığı bundan 75 milyon yıl önce. Sonra bu hayvan ortaya çıkınca bu suları içmeye başlayan, orada beslenen hayvan tam 25 milyon yıl evrim geçiriyor. Sonra bu hayvan bugünkü evcil atların şeklini alıyor. Bilim adamları tarafından bu hayvanın, bu atın ilk atasının ismine de Equus caballus ismine veriyorlar. Bu Equus caballus evcil atların tam birinci sınıf bir atası olarak bilim adamları tarafından kabul edilmişlerdir. Sonra sizleri bugün de gene atların önemli olduğu bir gündür sosyal etkinliklerde dünyaca ünlü bir at cinsini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bunlardan bir tanesi Ahal Teke atları bir Türkmen atıdır. Türkmenistan'da yetiştirilir. Bu neden Ahal Teke ismini vermişlerdir? Ahal Türkmenistan'da bir şehrin ismidir. Orada yaşayan Teke aşiretlerinin ve Teke yörükleri ettiği atlardır. Onun için buna Ahal Teke atları demişlerdir. Ahal Teke atları dünyanın halen daha geçerini koruyor. En süratli, en hızlı atlarıdır. Bu Ahal Teke atlarında sadece Türkmenistan'da yetiştirilir ve son derece hızlı atlardır. Bu atları rahvan at koşularında kullanamayız. Çünkü rahvan at koşularında belirli bir disiplin, belirli bir uyum ve bir ortam vardır. Normal bir şekilde koşuya devam ederler ama bu Ahal Teke atları 4 nala koşu yapan atlardır. Türkmenler bakmışlar ki bu atları geçecek bir hayvan bulamamışlar. Bu sefer doğanın yırtıcı kuşu olan şahinle yarıştırmaya başlamışlardı. Hedefe büyük bir et parçası koyarak ve şahini havadan bırakmışlar. Ahal tekel atlarını da karadan bırakmışlar. Biri karadan, biri havadan. İnanılmaz bir yarış sonucu ortaya çıkmış. Ahal teke atları Şahin'den 6 at boyu önde bitirmiştir yarışı. Ve bütün dünya buna hayran kalmışlardır. Ahal tekel atların bir özellikleri vardır. Bunu sizlerle de paylaşmak istiyorum. Ama bunu paylaşırken dünya insanlara şunu belirtmek istiyorum. Hiçbir şoven düşünceyi düşünmedim.
Hiçbir şovenist kavramı yüreğimde yaşatmadım. Ama insancıl bir anlayışla bu paylaşımı yapmak istiyorum. Ahal tekel atları bugün ünlü Çin Seddi'yi kurduran atlardır. Hun Türklerinin ve Ahal tekel atlarının akınlarını durduramayan Çinliler Çin Seddi'yi yapmak zorunda kalmışlardır. O denli hızlı, o denli süratli bir atlardır Ahal teke atları. Engel atları atlayan, atların yapamadığını, pas ve tölt gibi ünlü üçerli atlayışları hiç zorlanmadan yapan bu Ahal tekel atları çok ünlüdür. Şimdi Ahal tekel atları nasıl ortaya çıktı? Ahal teke atları bilim adamları tarafından araştırılıyor. Buzul çağlarının sonlarında 4 tane at çeşidinin kemikleri, fosilleri bulunuyor. Bunlar içinde birisi var ki adı Ramiskop epiferdin. Bu iskelet Ramiskop epiferdin bütün özelliklerini Ahal teke atlarında görüyorlar. Ve onun atası olduğunu söylüyorlar. Fakat Ahal teke atlarını her ülkeye gittikçe isim değiştirdiğini söylüyorlar. Ve Türkmen atı olduğu için de bunu kafama göre konuşmak da istemiyorum. Bunu söyleyen ünlü at bilimcileridir. Bu Ahal teke atları Arabistan'a gittiğinde adı Arap atı oluyor. Kuzey Afrika'ya gittiğinde Berberi atı oluyor. İspanya'ya gittiğinde adı Endülüs atı oluyor. Avrupa'ya gittiğinde adı Şafr atı oluyor. Ama ben bu anlayışı kafama göre demiyorum. Bunu ünlü at bilimcisi Michael Schaffer söylüyor. Fakat bu atların özü de hep Ahal teke atları vardır diyor. Ahal teke atları Moğol İmparatoru Timur tarafından biraz nesilleri tükenmek üzere olduğunu fark ediliyor. 1336 ve 1405 arasında Ahal tekel erkek atlarını Arap kısraklarıyla çiftleştirerek çoğaltmaya çalışıyorlar. Ve tarihte büyük damgasını vuran bu atlar hala daha geçerliliğini koruyor. Bir de bunun yanı sıra Akhal teke atlarından söz ediyorum. Akhal teke. Peki bu Akhal teke atları nedir? Pers İmparatorluğu hakimiyetini ve egemenliğini kurduğu yıllarda bunların bir parçası olan Kopet Dağları'nın doğusunda kalan vadinin ismine Akhal Vadisi deniyor. Persler burayı aşamamışlar, bu Akhal'ı egemen olamamışlar. Akhal Vadisi'ne egemen olamadıkları gibi ticaretle de ilişkileri kuramamışlar. Burada yaşayan ve sonradan Türkmenlerin teke aşireti yerleşik düzene geçince, yerleşik düzenlere geçmeyen göçer göçebe halinde yaşayan göçer teke aşiretleri Akhal Vadisi'nde ürettiği atlardır. Bunlara da Akhal teker atları deniyor.
Ve bu Şah İsmail'in atının ismi de Kamertay'dır. Kamertay, kamer özelliği olan önce Türkçe karşılığı Aytay, fakat telaffuz edilen bir olay Kamertay anlamına gelir. Ve bu Kamertay anlamına geldiğinde bu Ahal Tekel atları da bir Türkmen atıdır. Buna da belirtmek istiyorum. Şimdi bu atlar insanlarla bir bütün olarak postacılıkta ve savaşlarda koşarak insanlara yardım etmişlerdir. Ve burada krallıklar, kraliçelikler kurulmuş, imparatorluklar kurulmuş ve cumhuriyetler kurulmuş. Bu devletler oluşmuş, uluslar oluşmuş ve ulus devletlerinin kurulup uluslarının oturduğu yerde toprakların kutsallığı öne çarpmıştır. Ve topraklar kutsaldır. Ben buradan şimdi ülkemin bir avuç toprağını alıyorum. Ben bir avuç ülkemin toprağını alıyorum ve huzurlarınızda öpüyorum. Ve diyorum ki bizim ülkemizin toprakları kutsaldır. Çünkü burada yaşayan onurlu ve gururlu koca bir ulusun yaşadığı bir ülkedir. Toprağımız da kutsaldır diye biliyorum. Şunu da söylemek istiyorum. İnsancıl ve insan sevgisi taşıyan yüreğimle konuşuyorum. Bütün dünyanın kıtaları, bütün dünyanın ülkeleri de güzeldir. Hem de çok güzeldir diyorum. Ama dünyada yaşayan her insanın kendi ülkesi bir başka güzeldir, bir başka kutsaldır diyorum. Ve ben burada İç Anadolu bölgesinde yaşayan kardeşlerimize ve vatandaşlarımıza, Karadeniz ve Akdeniz bölgesinde, Güneydoğu bölgesinde yaşayan kardeşlerimize, vatandaşlarımıza, Ege bölgesinde, Marmara bölgesinde, Doğu Anadolu bölgesinde yaşayan vatandaşlarımıza, kardeşlerimize buradan selam olsun, bin selam diyorum. Onların bu toprağın kutsal olduğunu, birlik beraberin onurlu bir kavram olduğunu bildiklerine yürekten inanıyorum. Ve onlara da buradan selam olsun, bin selam diyorum. Burada bütün dünyaya yine sesleniyorum. Anadolu'da yaşayan insanların beyninde ülke sevgisine düşüncesi, yüreğinde insan sevgisi vardır. Ben buradan insan sevgisi dolu yüreğimi dünya insanlarına gönderiyorum. Gönderiyorum ya göndermesine, lütfen ama yok edilmesin. Yok edilmesin diyorum insan yüreğindeki insan sevgisi. İnsan sevgisi yaşasın, insan sevgisi yaşatılsın diyorum. Ve ben buradan Üç kutsal insana göreve çağırıyorum. İnsanları analar doğurmuştur, babaları vardır, öğretmenler de öğrenim görmüşlerdir, okullarda eğitim almışlardır. Ben burada dünyanın bütün analarını, babalarını, dünyanın bütün öğretmenlerini göreve çağırıyorum. Lütfen dünyadaki ön yargıları, çıkar kavgalarını, iç savaşları, savaşları durdurun diyorum. Çünkü çocukluğumuzdan bu yana temel eğitim anneler, babalar ve öğretmenlerdir. 1963-64 yıllarında beni ve arkadaşlarımı okutan bir öğretmenim aklıma geldi. Onu basından öğrendiğim Şubat ve Nisan 2010 yılı ayları gibi Fransa'nın Paris Belediye Kültür Sarayı'nda kişisel fotoğraf sergisi açmış. Ergun Çağatay hocamı bu sergisinden dolayı gurur ve onur duyuyorum ve izin verirse Ergun Çağatay hocamın ellerinden öpüyorum. Selam olsun hocam, bin selam diyorum. Sayın Kahraman hocam, 43 yıl, 44 yıl sonra bir öğrenciniz çıkar da sizin görsel yayınlarınızda başarılı olduğunu sizleri uzaktan da olsa, dağların ötesinden de olsa, en hücra köyden de olsa seslenebilir. Hocam görsel yayınlarınızdan dolayı başarılar diliyorum, ellerinden öpüyorum diyebilir.
Evet.
Çünkü ben öğrencilerimizin, kardeşlerimizin öğretmenlerine olan sevgilerini, okullarına ve eğitimlerine olan sevgi saygılarını